Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 12.000 kupayı 13.000 kupa olma yolunda bugün 1000 tane kupa kasarak devam edeceğiz dostlarım ve videomuzun sonunda çekilişi kazanan dostlarımıza hediyelerini vereceğiz dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte 1000 kupayı kesintisiz bir şekilde kasacağız. Seri bir şekilde oyunuma geçiyorum. Umarım iyisinizdir dostlarım. Umarım keyfiniz, saatiniz yerindedir. Ve bugün dostlarım çok güzel bir, hani az önce çok güzel bir şey de gördüm bu arada. 300 abone olduk dostlarım. Sizinle beraber bu yolda baya etkili, baya güzel ve baya hani duygulandırıcı bir şeydi bu. Umarım daha güzel de beraber büyürüz, daha güzel de beraber ilerleriz beraber. Güzelce ne iyi ilerleme kat ederiz dostlarım. Evet dostlarım, çok güzel ilerlemeye devam ediyoruz. Kesintisiz bir şekilde 100 günde 50.000 kupa olma serimiz devam ediyor. Bildiğiniz gibi bugün de 1000 kupa kasacağız. Dün video atmadık ki bugün 1000 kupa beraber kasalım diye. Çok güzel ilerliyoruz. Sizin desteklerinizle beraber aşırı güzel ilerliyoruz. Zaten çekilişlerimize de baya hani değerli dostlarımızdan baya hani geri dönüşte sağlayan oluyor. Dediğim gibi videonun sonunda da onlara kendilerine hediyelerini vereceğim. Bu elle beraber toplamda bakalım 3 tane kupa kastık. Birazcık zorlandık ama sizinle konuştum. En azından hani sizinle hasbihal yaptığımdan dolayı o yüzden pek oyuna odaklanamadım dostlarım. Dışarıda da güzel bir yağmur var, bilginiz olsun. Bayağı aşırı güzel bir yağmur. Sesiyle beraber güzel bir ses duyuyorsunuzdur. Çünkü seri bir şekilde ben de bir yandan oyun oynuyorum, bir yandan da sizinle beraber sohbet ediyorum dostlarım. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, umarım moraliniz yerindedir. Dediğim gibi kesintisiz bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. 100 günde 50.000 kupa olma serimiz kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Tüm karakterlerimizi de 500 kupa yaptıktan sonra hepsinin karakterini 1000, tüm karakterlerimizi 1000'e, hani 1000 kupaya tüm karakterlerimizi inşallah beraber getireceğiz dostlarım. Kesintisiz bir şekilde serimiz devam edecek. Bilginiz olsun. Kesintisiz bir şekilde ilerlemeye de devam edeceğiz dostlarım. Dediğim gibi biz burada sizi mutlu etmek için ve beraber eğlenmek için varız. Asıl hedefimiz de bu dostlarım. Kesintisiz bir şekilde de videolarımız gelmeye 16.00'da devam edecek. Takiplerinizi, abonelerinizi ve desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Seri bir şekilde de buradaki enerji barlarını topladım. Bu arada oyunda da 6 kişi kalmış. 4 tane enerji barım var. Umarım yine pusuya düşmem. Bildiğiniz gibi ben bayağı pusucu dostlarla karşılaşıyorum. Pusucular bayağı her yerdeler. Bu arada canımı aşırı azalttım. Onu da iki yerdeler. Canım azalmadı ama şu anda birazcık tedirgin oldum. Çünkü iki taraftan da karşılıklı bir şekilde etrafımı sarmaya başladılar. Evet. Oradakinin canı aşırı azaldı. Ben kendisini takip ediyorum. Onda 3 tane enerjisi var. Benim 4 tane var da. Onu seri bir şekilde almaya çalışacağım. Canı aşırı azaldı şu an. Seri bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Oyunda da 4 kişi kaldı. Onu almaya çalışacağım. Onun canını azalttım da onu araya aldılar. Şu an bu taraftan dönmek istiyorum. Bu da benim üzerime deneyecek. Onu da yani alttan kesecek derken maalesef bizi kesti.
Bu elimde de toplamda 3. sırada ve 7 tane kupayla bitirdim dostlarım. Baya kaliteli ve baya hani güzel ve aksiyonlu bir maç geçirdik. Umarım siz de aynı keyfi, aynı zevki almışsınızdır. Hatta hemen hızlı bir şekilde kaç tane kupa kastık? 13 tane kupa kastık ve hız kesmeden seri bir şekilde, kesintisiz bir şekilde 13.000 kupa yolunda ilerlemeye başlıyoruz dostlarım benim. Evet, bu elimde de 4. sırada 5 tane kupayla tamamladım ve karakterimi 528. kupaya getirdim. Seri bir şekilde hemen ödüllerimi açmak istiyorum. Umarım bu güzel bir şey verecek diye tahmin ediyorum. Altın verdin. Tüm savaşlar için güç puanı verdin. Güzel bir şey vereceğim. Bu arada tüm savaşlar için güç puanımız da birikmiyor. Evet. Kostüm geliyor. Çok iyi. Yeni kostüm Panda Nita. Çok iyisin be. Çok iyisin. Sıradakine geçiyorum. Ve işte yeni kostüm Rico'dan Elmas Hükümdarı. Çok iyisin be. Mükemmel. İki tane şey kostümü mis gibi aldık. Oyuncu simgesi verdim. Bir sürpriz daha yapacağım mı? Ümidim o yönde. Kredi verdim. Rozet verdim. Biraz daha kredi verdik Griff karakterimiz için. Çok iyi bir şekilde aldık. Bir sonraki sandığımı açıyorum. Umarım bu sefer güzel bir şey verir. DP katlayıcı, DP katlayıcı verdi. Bir tane daha. Tüm savaşlar için güç puanımız zaten birikmeye baya devam ediyor. Gene DP, gene savaşlar için güç puanı verdi. Oyuncu simgesi kredi verdi. Bu elimizde biz böyle normal, hani diğer elde verdiği için bu elde normal atlattık. Evet, güzel bir şey ver diyorum. Tüm savaşlar için güç puanını aldık. Altınımızı da aldık. Gene altınımızı aldık. Gene altın verdi. Gene altın verdi. Boş geçmesin. Tüm savaşçılar için güç puanı söyleyemiyorum. Evet. Yeni bir kostümü geliyor. İşte yeni kostüm. Şemsiye Frank. Çok iyi. Ve işte bir sonraki şey çok iyi. Yeni savaşçı Belle. Çok iyi dostlarım. Yeni savaşçı da verdi bize. Bu sandıklar bayağı yargıda attı az önce. Ne yaptı ve mükemmel ilerledi ve çok iyiydi be. Dostlar şaşırdım ve bu karakterimizi de 528 kupaya ulaştırdık. Toplamda 12.081 kupaya ulaştık. Hemen bir sonraki karakterime geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi her karakterimi 500 kupaya ulaştıracağım. Hemen bir sonraki karakterimi kontrol etmek istiyorum. Bakalım ne var. Bo. Bo karakterimizi de 500 kupa yapalım. Hemen seri bir şekilde 7. seviyeye getirdim dostlarım. O karakterimizi de, Bo karakterimizi de seri bir şekilde yükselteceğim. Bu arada bunları süper totem var da ben onları sonradan yükseltmeyi planlıyorum. O yüzden bu elimizde güç puanını yükseltmeyeceğim. Hemen bir sonraki elimizde ben onları zaten toplu bir şekilde yükselteceğim. Çünkü bayağı güçlendirilmiş envantere eklenecek şeyler var. Onları hemen sonra yapacağım zaten. Videoda görürsünüz dostlarım. Seri bir şekilde hız kesmeden hemen devam ediyorum. Evet dostlarım. Bu elde birinci ve baya baya full kupa kastım. Bakalım bu elle beraber Toplamda 111 kupa kasmışız. Mükemmel. 12.234. kupaya ulaştık ve 111 kupa kasmak bayağı zordu. Bu karakterimi de 500. kupaya ulaştırdım. Hemen bir sonraki karakterime geçiyorum. Hız kesmeden seri bir şekilde EMZ karakterimi yapacağım. Hemen seri bir şekilde bunu da yükseltmek istiyorum. Bunu da 7. seviyeye getirmek istiyorum. Hemen seri bir şekilde dostlarım. Arkadaşlar bu arada çok iyi ilerliyoruz. Dediğim gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Her şey sizin için, hız kesmeden devam ediyorum. Bu videomuzda 13.000 kupaya ulaşacağız hep beraber dostlarım. Hemen kesintisiz bir şekilde kasmaya başlıyorum. Evet dostlarım, bu elimizle beraber devasa bir kupa kastım bu arada. Devasa, çok ciddiyim. Tamı tamına 193 kupa kastım dostlarım. Hiç 193 kupa ne demek bilirsiniz. Toplamda 12.427 kupaya ulaştım ve karakterimi tek elde 193. kupaya kadar ilerlettirdim. Ve burada da bildiğiniz gibi bizim harita şeylerimiz var kupa yolunda, macera diyarında. Hemen bunları da videonun en sonunda açıyoruz. Bizi biliyorsunuz. Ödüllerimizi hemen videonun sonunda açıyoruz dostlarım ve çok devasa ilerlemeler kat ediyoruz. Devam ediyorum. Evet dostlar, bu elimizle beraber 28 kupayı kastık. Çünkü 12.455. kupaya ulaştık. Hız kesmeden devam edeceğim. Evet dostlarım, bu elimi de ikinci sırada 8 kupayla tamamladım. Bakalım toplamda kaç tane kupa kasmışız. Hemen durumu değerlendiriyorum. 40 tane kupa kasmışız ve 12.495. kupaya ulaştık dostlarım. Bizi biliyorsunuz bu bölümlerde mesela 500 veya 1000. kupanın sonlarında beraber videolarımızı çekiyoruz. Yani son iki elimizi beraber veya son bir elimizi beraber oynuyoruz. Evet dostlarım, seri bir şekilde hemen oyunuma geçiyorum dostlarım. Ben ne yapacağım? Buradaki enerji barlarını toplayıp ortalığın anasını ağlatacağım. Hemen seri bir şekilde buradaki enerji barlarını alayım. Maksat enerji barlarımız full olsun ki seri bir şekilde olaya hemen hakim olabilelim. Çünkü biz enerji barlarını topluyoruz, hemen bir bakıyoruz ortada 8 tane enerji barı olan bir tane karakter görüyoruz ve kendisi bizi pusuya düşürüyor. Sıkıntı yok, biz de kendilerini pusuya düşürürüz ve bu pusucularla başımız belaya giriyor her zaman. Siz de bunu biliyorsunuz. Bu pusucular bela, yani cidden belaya giriyor, insan başı belaya giriyor. Seri bir şekilde hemen buradan ilerleyeceğim. Burada bir tane karakter var, hemen onu alayım. O da çimlerin arasında bak hop zıpladı şu an seri bir şekilde ben de onu tutturmaya çalışıyorum. O da bana deniyor, ben de ona deniyorum, o da bana deniyor, ben de ona deniyorum. Çimlerin arasından hemen böyle geçtim. Umarım arada kalmam. Buna da denedim. Umarım arada kalmam. Umarım arada kalmam dedim ve abo, pusucuyu gördünüz mü dostlar? O neydi? Arkadaşlar çimlerin arasından pusucuyu siz de gördünüz mü? O neydi arkadaşlar?
Çok şaşırdım. 12.502 kupaya ulaştık. Hemen seri bir şekilde 500'e ulaştığım için ödüllerimi açayım ve hemen bir sonraki 500'lük kupa kasmamıza geçelim. Seri bir şekilde tüm savaşlar için 200 güç puanı verdi. Çok iyi. Evet, güzel bir şey vereceğim bana. Süper Ender. Yani ümidim yok ama mücevher verdin. Sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Altınımızı da aldık. Hemen Brawl Pass yerimizden de seri bir şekilde Brawl Pass'larımı açayım. Çok iyi. 100 tane 100 tane kredilerimizi aldık. Yeni rozetimizi de verdi ve bakalım. Evet, güzel bir açılış yapacağım. Umarım güzel bir şey verirsin bana. Hayır. Ender'de kaldı dostlar ya. Hayır ya. Altın verdi bana. Olsun. 1000 tane altın daha verdi. 1000 tane altın daha verdi. Çok iyi. Dostlarım, kesintisiz bir şekilde devam ediyorum. Evet dostlarım, hemen bakıyoruz. Bu elde de çok iyi ilerleme kat ettik seri bir şekilde. Evet, yeni ödüllerimizi açalım. Bakalım bize ne verecek. Saat 12'yi geçtiğinden dolayı yeni ödüller de veriyor bize. Ender'de kaldı. Ümidim yoktu. Destansıya geçti. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Tüm savaşçılar için güç puanı verdi. Olsun. Hemen seri bir şekilde bu sefer bana güzel bir şey vereceğim. DP katlayıcı verdim. Olsun. Evet dostlarım. Durum 12.621 kupaya kadar kasmışız. Hız kesmeden kesintisiz bir şekilde devam ediyorum. Bugünkü hedefimiz dediğim gibi 13.000 kupaya beraber ulaşmak. Hemen hız kesmeden oyuna devam ediyorum dostlar. Evet dostlarım, bu elde bayağı zorlayıcı bir elde. Hemen bakalım, durum kontrolü yapmak istiyorum sizinle beraber. Bakalım bu elde beraber kaç tane kupa kasmışız. Tamı tamına 97 kupa kasmışız dostlarım. Çok iyiyiz. Hemen hız kesmeden kesintisiz bir şekilde oynamaya devam ediyorum dostlarım. Hemen bu elimizde de toplamda 12.768 kupa kastık ve karakterimi 534'e ulaştırdım bile dostlarım. Seri bir şekilde bir sonraki karakterime geçiyorum. Hız kesmeden kesintisiz bir şekilde Stu karakterim var burada. Bunu da bir seviye daha yükseltmek istiyorum ve kesintisiz bir şekilde Stu karakterimle oynamaya devam ediyorum dostlarım. Hız kesmeden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutma dostum. Tüm çaba senin için. Hız kesmeden devam ediyorum dostum benim. Evet, bayağı zorlayıcı bir elin daha sonuna geldim. Bu elde de 4 tane kupa kastım. Bakalım toplamda tek elde 42 kupa kasmışım dostum. Hız kesmeden 12.810. kupaya ulaştım bu arada. Hız kesmeden 13.000 kupaya adım adım devam ediyoruz. Evet dostum, bu elde de iki kupa aldım. 7. sırada bitirdim. Maalesef bayağı zorlayıcı bir eldi. Bakalım tek elde 103 kupa kasmışım. Bayağı iyi kupa kasmışız bu arada. 12.913. kupaya ulaştık bile dostum. Hedefimize çok az kaldı. Bayağı zorlayıcı olmaya başladı. Hız kesmeden de devam ediyorum. Evet dostum, bu elde de tam tamına 9 tane kupa aldık. Çok iyiyiz. İkinci sırada bitirdik. Bakalım bu elle beraber toplamda kaç tane kupa kastık? 82 tane kupa kasmışız. Toplamda 12.995 kupa. Bildiğiniz gibi dediğim gibi son 5 kupa kaldı. Bu son elimi de sizinle beraber oynamak istiyorum dostlarım. Biraz daha sohbet etmek istiyorum. Umarım bu arada bir şimdi Brawl Pass hediyelerinde hak eden ve kazanan dostlarıma hediye edeceğim. Dediğim gibi umarım Hak eden kazanmışlar. Asıl hedefim de asıl amacım da sizin mutlu olmanız. Asıl hani amaçlarımızdan biri sizin mutlu olmanızdır şahsen dostlarım. Umarım siz de bu ödüllerle beraber mutlu olmuşsunuzdur. Ben de umarım bu elle beraber bu ödüllerle beraber de mutlu olmuşsundur. Seri bir şekilde arada kalmamak için hemen seri bir şekilde ultimi açıyorum ki biraz uzaklaşmak, çünkü iki kişi var ve o diğer karakter de beni kesebilir. O yüzden bayağı temkinli hareket ediyorum. Bu arada kendisine deneyeceğim. Bir tane daha denedim. Bayağı canı azaldı bu arada. Bir tane daha denemek istiyorum da o benden uzaklaşıyor. Onda 3 tane enerji barı var. Ben de seri bir şekilde onu araya almak istiyorum. Hemen seri bir şekilde araya alacağım. Dostlar birazcık burada kalmam lazım. Çünkü o karakter bayağı tehlikeli bir karakter. O elde de kaybetmek istemediğimden dolayı birazcık şöyle ilerlemek istiyorum. Şurada ortadan ben de ona sıkıyorum. Şu an biz onun, evet şu an pusucular olabilir. O yüzden pusucular için ben bayağı temkinli davranmak istiyorum. Evet şu an son 4 kişi kaldı ve burada birinin olduğunu tahmin ediyordum. Evet deneyeceğim, ona deneyeceğim. Çok iyiyiz. Bir kişi de aldık. Evet şu an o da bana deneyecek. Hayır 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 hayır. Oo arkadaşlar bir kişiyi aldık ama canımız azalmıştı. Maalesef o da bizi aldı ve bu elde de 8 tane kupa kastık. Toplamda kazanma serisiyle 10 tane kupa. Bakalım kaç tane toplamda kupamız oldu. Tamı tamına evet dostlarım ve ulaştık hedefimize. 13.000 kupaya ulaştık. Seri bir şekilde 500'e kadar ödüllerimi açıyorum. 250 kredi verdi. Çok iyisin. Evet arkadaşlar çok iyi. Griff karakterimizi de bu elde de aldık. Bildiğiniz gibi onu da tamamladık. Hemen seri bir şekilde bir sonraki karakterimi seçmek istiyorum. Hangisini seçeyim? Arkadaşlar bence Max'i seçeyim. Arkadaşlar bu elde de Max için karakterim Max için kredi kasmaya devam edeceğim. Max'i seçtik. Çok iyiyiz. Griff karakterimizi de aldık. Çok iyi bir şekilde karakterlerimiz de birikiyor. Tüm savaşçılar için güç puanımızı da aldık. 1000 tane altınımızı aldık. Bayağı altın da birikti. 50 tane kredimizi daha aldık ve efsanevi açıyorum. Umarım bana güzel bir karakter verirsin diyorum ve hemen açıyorum ve arkadaşlar çok iyi. Jessie karakteri için bize hiper verdi. Çok iyi. Macera diyarı haritamızda burada. Hemen Brawl Pass'larımdaki ödüllerimi de açıyorum. 100 <laughs> konuşamadım. 100 mücevher. Seri bir şekilde umarım destansı. Hayır ya. Ender'de kaldı. Altın verir hep. Altın ver dediğim gibi. Çok iyi. 200 kredi aldık bu arada dostlarım. Çok iyi bir şekilde. Hemen bir sonraki şeyime geçiyorum. Rozet verdi. Umarım o bunda güzel bir şey verirsin. Arkadaşlar direkt gizemliye geçti. Kesin karakteri verecek. Çok güzel bir şey verecek. Umarım. Arkadaşlar işte yeni bir şey geliyor. İşte yeni kostüm. Piper'a yeni pembe bir kostüm verdi. Çok iyisin be. O zaman ne diyoruz dostlarım? Bu videonun daha sonuna geldik dostlarım. Ne yapıyoruz? Seri bir şekilde ben hemen benim Brawl Pass'ta çekilişte çıkan kardeşlerimin, dostlarımın ödüllerini takdim etmek istiyorum bu arada. Hemen seri bir şekilde kulüp tarafına giriyorum ve ilk kazanan arkadaşlar, bu arada canlı yayında çekilişlerimiz oldu. Siz de çekilişlerimize katılmayı unutmayın. İlk kazanan yarışmacım buradaydı. Lahmacun adında bir tane karakter. Hemen ona bir bağış yapmak istiyorum. Kendisine ödülünü takdim ettim. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel günlerde kullanırsın dostum. Senin ödülünü hediye ettik. Hemen bir sonraki kazanan karakterime geçmek istiyorum. Kendisinin adını da hemen aşağıya doğru inip, dediğim gibi biz herkesin çekilişini canlı yayında yaptık bu arada. Siz de çekilişlerimize katılmayı unutmayın dostlarım. Seri bir şekilde hemen bir sonraki karakterim Darkcan vardı. Darkcan'a da ödülünü hediye etmek istiyorum. Seri bir şekilde hemen onun da hesabına girip, Supercell hesabına girip kendisine bağışını yapmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve son karakterin son ödülü, bu arada son ödülü kazanan karakterimize geçiyoruz. Burada Sekren Memo 01 adında bir tane kardeşimiz. Kendisi de bizim yakından takipçimiz olduğunu biliyorum. Kendisine hemen onun da ödülünü takdim etmek istiyorum. Dediğim gibi çekilişlerime katılmayı unutmayın dostlarım. Herkesin çekilişini canlı yayında çekip videoda da veriyoruz. Son kazanan karakterimiz de Quit Ghost adında Secret Memo Supercell adında bir tane kardeşimiz. Kendisine de kanalımızda da bu arada üye. Kendisine de kanalın hem bu arada kulübümüze de üye. Kendisine tebrik ederim. En baştan beri kulübümüze üye olduğunu biliyorum. Kupa sayısını azaltırken kulübü. Hemen kendisine de ödülü takdim etmek istiyorum seri bir şekilde dostlarım. Sizin de fazla vaktinizden çalmak istemiyorum. Seri bir şekilde hemen onun da Supercell hesabına girip bağışını yapıyorum dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlarım, bugünkü videomun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bütün emeğimiz, bütün çabamız sizi mutlu etmek, beraber kupa kasmak. 100 günde 50.000 kupa olma serimiz hız kesmeden devam ediyor. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlarım, kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz.